Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün, yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Ürün Sunix markasına ait magnetik mıknatıslı kablo, ışıklı kablo arkadaşlar. Bu ürünü Türkiye'ye ilk Sunix getirdi. Ve e, bu ürünün şu anda daha gelişmiş bir versiyonu, ışıklı versiyonu şu anda Sunix satıyor arkadaşlar. Piyasada ışıksız modelleri de mevcut. Mıknatıslı, kendini toplayan e, micro, Type-C ve İos Lightning e, kablo arkadaşlar. S C otuz Micro, S C otuz bir Lightning, S C otuz iki de Type-C çıkışlı arkadaşlar. iki nokta dört amper yüz santim bir metre uzunluğunda hızlı şarj destekli. Yani e, şarj aletimiz ve telefonumuz hızlı şarja destekliyse, uyarlıysa bu kabloyla hızlı şarj edebiliyoruz arkadaşlar. Ürünün e, ışıklı olan e, bölümü de şarj kısmının telefonu tam girdiği yerde, şarj portunun girdiği yerde arkadaşlar ışıklı oluyor. Bu nedenle e, ışıklı kablo özelliği de mevcut arkadaşlar. Şöyle kablonun kutusunu bir inceleyelim. Gördüğünüz üzere mıknatıslı bir yapısı var. Şurada mıknatıslar var kabloda. Bunlar mıknatıs birbirine yapışıyor arkadaşlar. Kablo e, daha çok neye yarıyor? İşte ofiste e, elektrik prizimizi masa, elektrik prizinde şarjımız takılı ve kablo yerlerde yerlere değiyorsa yere, bu arkadaşlar topluyoruz. E, sarılı bir şekilde şarj aletinden e, ve prizden sarkmadan, e, yerlere düşüp uçları bozulmadan kullanabiliyoruz arkadaşlar. Kendisini topluyor. Yani işimiz bitti, bittikten sonra çok kolay bir şekilde mıknatısların birbirini çektiği için e, kabloyu toparlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle S C otuz mikro kabloyu bir inceleyelim. Kutuda magnetik kablo iki nokta dört yüz santim fast charge yazıyor arkadaşlar. S C otuz mikro e, flexible metal, flexible e, malzemeden üretilmiş mıknatıslı kablo. Flexible materials kablo için diyor. Burada iki nokta dört fast charge quick and organized quick charge destekli bir kablo arkadaşlar. C belgesi geri döndürülebilen malzemeden üretilmiş ve burada bir e, seri numarası yazıyor. Kutu içeriğinde şöyle bir mikro kablo, metal başlıklı ve mıknatıslı bir kablo arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere. Her türlü toplanabiliyor. Yine İos Lightning. Kutu içeriklerinde her üründe olduğu gibi yine Sunix'te garanti belgesi mevcut. Evet. S C otuz iki Type-C arkadaşlar. Type-C kabloyu şöyle açalım. Gerçekten kablo çok kaliteli arkadaşlar. Şimdi hızlı şarj desteği var mı? Quick şarj desteği var mı arkadaşlar? Onu kontrol edelim. Elimizde on sekiz wattlık e, Qualcomm Quick Charge üç sıfır destekli Xiaomi'nin bir şarj başlığı mevcut. Şöyle Type-C modelini takıp, evet. Şurada ışık çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi telefonumuza takalım. Şurada hızlı şarj yazarsa, evet, hızlı şarj yazdı.
Evet. Powerbank'la da kullanabiliyoruz ürünü. Bu ürünü şöyle uzun kablosunu toplayıp şarj aletimizin yanında bu şekilde rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Veya diyelim masamıza asılı bu. İşimiz bitti. Şarjdan telefonumuzu çıkartıp şu şekilde toplanmasını sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla kablo uçları yerlerde sürülüp üzerine basılma olasılığını yitirip daha uzun vadede kabloları kullanabiliyoruz. Gayet şık, kaliteli bir kablo. Uzun vadede kullanabileceğimiz bir ürün. Gerçekten yine Sunix kaliteye konuşturmuş. Yine kalite eşittir Sunix olmuş arkadaşlar. Bize bu ürünü tedarik eden Telefon Aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Sunix markasına ait S C otuz, S C otuz bir, S C otuz iki magnetik mıknatıslı kablonun kutu açılışı ve incelemesini yaptık. Bu ürünü bize tedarik eden Telefon Aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Yine yeni videolarda, yeni ürünlerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere işimiz bittikten sonra kabloyu çok rahat bir şekilde toplayıp şöyle bir şöyle resimdeki toplama şeklinde yapalım. Evet. Mıknatıslı kablonun kutu açılışı ve incelemesini yaptık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.